Açalım abi diyorum. Ben öyle, öyle düşünüyorum bence. Evet, evet, evet. Herkese, herkese İzmir'den sevgi ve saygılarla sevgili değerli dostlar. Sevgili otogaz dönüşümcü abilerim, kardeşlerim. Evet, arabamızın çakarları çalışıyor. Budur, bu şu demektir. Bu araç abimiz Ankara'dan belli makam aracı. Yani makam aracının güvenlik eskort konvoy aracı. Biliyorsunuz Ankara'da başbakanların, cumhurbaşkanlarımızın ve büyük bakanlarımızın hep e, eskort arabalarının arkada hep Cadillac'lar oluyor. Bu tarz siyah Amerikan arabalar. Gördüğümüz gibi neredeyiz? Evet, son aşamalar son aşamalar devam ediyor. Görmüş olduğumuz gibi ve tabii ki evet, gördüğümüz gibi Vortec motor. Evet, Lovato'nun evet burada e, M A P sensörü ve filtresi, majör süper regülatör gördüğünüz gibi aşağıda, majör regülatörümüz aşağıda ve tabii ki Lovato'nun eküsü sekiz silindir C O B D iki eküsü, artı rolesi ve kablo tesisatı görmüş olduğunuz gibi böyle. Gözcüm sigortayı tak. Sigortayı başlıyorsan da haberin olsun. Sigortamızı yerleştir, amperimizi. Evet, burada gördüğünüz gibi kapağımızın altında dört dört sekiz silindir olmak üzere dört solda dört sağda Lovato'nun e, süper enjektörleri görmüş olduğumuz gibi şu an için e, çalışmalarımız devam ediyor. Evet, şu an aracımızın L P G'sini aldık biraz önce ve gördüğünüz gibi Cadillac Escalade altı nokta iki V sekiz motor aracımıza, evet, İtalyan aygırı Lovato Super Major Turbo C O B D iki sekiz silindir L P G montajını da tamamlıyoruz. Evet, görüyorsunuz tankımız tabii ki özel geldi. Tankımız özel istek üzerine geldi. Tankımız aracımızın altında gördüğünüz gibi. Çünkü aracımızın altında gördüğünüz gibi Lovato'nun orijinal şamandırası sıfır derece ve elli yedi litrelik çok büyük sıfır derece özel alttan tank. Fabrikadan özel getirdik. Gördüğümüz gibi burada da zaten e, görüyorsunuz sıfır şamandıra kutusuyla beraber sevgili dostlar. Evet, aracımız Cadillac Escalade hakikaten müthiş bir araba. Yani benim taktığım e, hakikaten ender arabalardan birisi. Evet, müthiş bir araba. Müthiş bir araç. Müthiş bir müthiş bir harika bir araba. Görüyorsunuz. Bakın burada bagaj otomatiği de var. Basıyoruz. Bagaj aşağıya otomatik iniyor. Gördüğünüz gibi her şey yapılmış. Vakum kapak. Görüyorsunuz. İniyor. Evet. Basıyoruz.
Evet, kapağımız iniyor. Harika bir Cadillac Escalade hakikaten müthiş olmuş sevgili dostlar. Evet, gördüğümüz gibi aracımızın ince detayları burada. Evet, şu an gördüğümüz gibi montajımız. Evet abi, aynen Ahmet abicim, Muğla'ya selamlar. sekiz aynen ve Amerikan altı nokta iki V sekiz abi. Gördüğümüz gibi burada da abi, burada da regülatörümüz ve M A P sensörlerimiz aşağıda.
Yok mu? Ver şey ver bana. Kontrol lambası ver bana.
Kapağımızın altında, evet. Evet, enjektörler, enjektörlerimiz, enjektörlerimiz altta.
Çıkarıyor mu o?
Enjektörlerimiz kapağımızın altında.
Ya amına. yedi kırk yağlı ya.
Görmüşüz.
Abi yakıyor.
Evet. Düğmemiz de güzel oldu. Sevgili dostlar. Düğmemiz de güzel. Düğmemiz de güzel. Harika oldu. Evet, gördüğünüz gibi. Burada da. Evet, görüyorsunuz tabii ki bunlarda Cadillac'larda mil sistemi var. Burada görüyorsunuz. Düğmemiz burada. Lavato'nun C O B D düğmemiz. Delmeden buraya koyduk. Özel ekranlı bir sistem. Cadillac'ın hakikaten e, müthiş bir e, iç aksamı var. Harika bir elektronik sistemi ve aracın kilometresi de mil, mil olarak Amerikan türü. Eyvallah. Evet, görmüş olduğumuz gibi aracımızın şu an montaj detayları devam ediyor sevgili dostlar. Gördüğünüz gibi hakikaten içi dışı müthiş bir araç. Harika bir araç. Yani e, konuşacak bir şey yok. Hakikaten on numara harika bir araç sevgili değerli abimizle. Lovato montajı hayırlı olsun diyeceğiz sevgili dostlar. İnşallah gördüğümüz gibi burada da göreceksiniz Cadillac'ın özellikle buradaki yazıları, göğüsü, maunları hakikaten müthiş, sunroof'u, tavanı tertemiz aracın. Yani bebek gibi bir araç hakikaten. Çok güzel bir araç. Artık bu aracımızda Lovato C O B D iki süper majör regülatörlü, süper sekizli boru, süper vibe, süper regülatör, her şeyle sorunsuz bir şekilde sevgili dostlar. Hayırlı uğurlu olsun. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Ben Yusuf Koparan İzmir. Herkese sevgiler, saygılar dostlar.